Evet, şimdi de gelelim Gas Hero'da çarpışmalar ya da işte savaş ya da dövüş, nasıl adlandırırsanız nasıl olacak savaşlar, kurallar neler? Bakın arkadaşlar, şu şekle bir bakalım. İki tane klan var burada, görüyorsunuz. Charles klanı ve Eric klanı. Her klanda altı tane oyuncu var. altı tane Gas, Gas Hero var. Biraz sonra hero'ları anlatacağım size. Evet, bakın operasyon modu nasıl arkadaşlar. Gas Hero'da otomatik bir savaş modu var. Farklı farklı cephelerde savaşmak için oyuncular kendi formatını yerleştirebilecekler. Yani mesela dizilim nasıl olacak? altı tane hero olacak bir klanın içinde savaşta. Her hero'nun kendi codename'i var. Ve her hero bir hayvan ve bir, e, ekipman taşıyabiliyor, silah taşıyabiliyor, görüyorsunuz. Bunları da biraz sonra ne işe yaradıklarını anlatacağım size. Gördüğünüz gibi şurada enerji barları var. Bunlar ne işe yarıyor? Her oyuncunun yanında bir dikey eylem barı var, action bar var. Bu bar dolu olduğunda arkadaşlar kahraman saldırabiliyor ya da herhangi bir, e, yeteneğini kullanabiliyor. Bu barın tekrar dolma oranı da hero'nun, yani kahramanın hız özelliğine bağlı. Hızı kaç ol, hızı kaçsa, hızı yüksekse daha çabuk, e, recharge olacak. Her oyuncunun altında da bir yatay bar var. Bu da bir kahraman hareket ettiğinde ya da saldırdığında artan bir bar. Bu dolduğunda yukarıdaki action barı on beş saniye boyunca iki katı hızla doluyor, recharge olacak arkadaşlar. Bakın. Standart attack var. Elindeki silahın tipine göre standart atak yapacak. Hero'ların kendi özellikleri olacak. Tam yedi tane farklı özelliği olabilir. Bazı özellikleri kullanmak için S P'ye ihtiyacımız olacak. Bazı özelliklerini de güçlendirmek gerekecek. Gelecek açık, gelecek white paper açıklamasında bunlar detaylandırılacak. Temel özellikler neler arkadaşlar? Saldırı, defense, H P, S P ve hız, speed. Ne işe yarıyor bunlar? Bir ataktan oluşacak zararı hesaplamak için ata, ataktan defansın puanını çıkarıyoruz. Yani siz diyelim ki on güçle saldırdınız. Karşıdakinin defans gücü sekiz. O zaman iki puanlık deme-, damage, yani zarar verebiliyoruz. Bazı yetenekler zararı düşürmeye yarayabilir. Bazen de S P'yi tüketirler. Eğer bir karakterin hızı, yani biraz önce söylediğim gibi bir karakterin hızı da action bar'ın, yani eylem barının, e, artmasını hızlandırır. Kurallar böyle. Peki birlikler nasıl arkadaşlar? Gelelim buraya. Her ka-, kahramanların kırk sekiz tane kod adı var arkadaşlar. Yani kırk sekiz tür kahraman var aslında. Her kod adının bir tane cinsiyeti var. Ve bu kahramanlar, e, beş farklı rarity'ye sahip. Yani bunlar neler? Common, Uncommon, Rare, Epic ve Legendary. Her codename için farklı aralıklar var. Mesela tank, bir tank varsa tankın savunma puanı on on beş arası oluyor ama saldırı puanı üç ile beş arasında oluyor.
Yani dolayısıyla bazıları savunmaya yönelik codename'ler, bazıları hücuma yönelik olacak, bazıları daha komplike olacak. Yani her kahramanın özellikleri farklı olacak. Gelişim yetenekleri kahramanların kahraman ortaya çıktığında rastgele çıkıyor. Yani kimisi level atlattıkça on puan birden gelişirken kimisi level atlattıkça iki puan gelişiyor. Yani aynı burada da futbolcular gibi. Cristiano Ronaldo her seferinde çok daha fazla ilerledi ama Sabri Sarıoğlu belli bir yere kadar ilerleyebildi. Her türün ayrıca geliştirebilir yedi tane özelliği olacak. Bu arada Genesis, yine Genesis biliyorsunuz, Genesis'lerle ilgili her zaman bir ayrıcalık var. Genesis kahramanlarının limitleri daha yüksek olacak. Bakın burada kahramanlarla ilgili bir kısa bir giriş var. Mesela Iron Lady. Bakın Iron Lady'nin özelliklerini arkadaşlar. Iron Lady tank, cinsiyeti kadın, güçlü bir kadın, H P'si maksimum, muhtemelen dayanıklılığı. Buralardan hepsini inceleyebilirsiniz. Ya da bir gün başka bir videoda bunların hepsini ayrı ayrı inceleriz arkadaşlar. Resimleri yok çünkü hala contest devam ediyor. Ben kendimi Discord'da şu ismi vermiştim. Nerede o? Bakalım Bleskit nasılmış? Bu da female'miş. Daha ruhani. Bu da tank, tank, tank tipinde. Hero'ları buradan inceleriz arkadaşlar. Peki ekipmanları nasıl bunların? Şu anda oyunda sadece silahlar var aslında ekipman olarak. Ve her oyuncu, her kahraman sadece bir silaha sahip olabiliyor. sekiz tür silah var. Yine sekiz, beş, yine beş farklı e, rarity'si var bunların. Her silah tipinin iki sabit özelliği var arkadaşlar. Ve kalitesi arttıkça daha fazla özellik olabiliyor. Ama asla ikisi aynı özellik olmayacak. Bakın neler var. Mesela boşsa tipi belli bir özelliği yok. Sadece ileriye dönük saldırı gerçekleşebiliyor. Dagger'da hız ve e, atak özellikleri var. Sadece ileriye doğru. Sword'da atak ve combo yine ileriye doğru. Axe'da kritik ve atak. Hem ortadan hem ileriden ilerleyebiliyor. Önden ilerleyebiliyor. Hammer böyle. Yani bakın her silahın özellikleri farklı. Hayvanlar nasıl?
Bu ilk sezonunda Gas Hero'nun dört çeşit hayvan olacak. Dragon, Treant, Hermit Crab ve Panda. Bunların da özellikleri var. İşte Dragon'umuz varsa Rage Bar Value'umuz artıyor. Treant'ımız varsa Action Bar Value'umuz artıyor. Hermit Crab varsa Rage Bar Fills Up Faster, yani daha hızlı doluyor. Panda varsa Action Bar Fills Up Faster. Yanımızda bunlar varsa çok daha hızlı toparlayıp savaşa devam edebiliyoruz. Peki bunları nasıl birleştireceğiz? Her kahraman sadece bir silah ve bir e, hayvan taşıyabiliyor. Bunlar bir kere birleştiğinde tekrar ayrılamıyor. Ama yeni silah ya da yeni bir hayvan aldığımızda değiştirebiliyoruz. Oyunda, oyun arkadaşlar radyasyonlu bir ortamda geçiyor. Nükleer radyasyon var. Dolayısıyla bir kahraman e, savaş alanına indiği anda e, radyoaktif hale geliyor ve yavaş yavaş o radyoaktivite onu öldürüyor. Burada kahramanın özellikleri, kahramanın e, rarity'si ne kadar yüksekse yaşam, yaşam süresi o kadar uzuyor. Ve tabii ki Genesis bir kahraman asla ölmüyor. Evet arkadaşlar, şu anda Gas Hero ile ilgili elimizdeki bilgiler bunlar. Lütfen yorumlarda biraz tartışalım. Oyunu nasıl buldunuz? Sizce iş yapar mı? Oyunun tokenomics'i nasıl olacak? Bunlarla ilgili biraz konuşalım. Bu ayı sezonunda yine yatırım yaptı StepN. Bakalım boğa sezonunda nasıl bir oyun olacak elimizde. Görüşmek üzere.